Hemen başlarken belirtelim, evet uzun bir video oldu. Bu nedenle bölüm 1 ve 2 diye ayırdık. İlk bölümde Nurcuların yalanlarını, ikinci bölümde 19 mucizesiyle Kur'an'ın değişmediğini anlatan Edip Yüksel'i ele alacağız. Aslında biz sadece Nurcuların yalanları diye bir video hazırlamayı planlıyorduk ama tam yayınlayacağımız zaman Edip Yüksel oradan çıktı ve bir video paylaştı. Videosunda dedi ki, meydan okuyorum hepinize, ateistler başta, Sünniler daha başta olmak üzere Kur'an'ın matematiksel sistemi Kur'an'ın harf harfine kurulduğunun ispatıdır diye. Aslında Edip Yüksel yanlış anlamasın. Edip Yüksel gibi bir kişiyi binlerce nurcu veya şakirte değişmeyiz elbette. Ama kendisini bu 19 şifresine o kadar kaptırmış ki bizce asıl gerçeği pas geçiyor. İkinci bölümde bunu anlatacağız çünkü bize de meydan okudu. Edip Yüksel iddialarını ikinci bölüme biraz da merak edin diye bıraktıktan sonra ilk bölümde şakirtlere gireceğiz. Çünkü bize kanalı açtığımız ilk zamanlardan beri gelen bir sorudur. Kuran değiştirildi mi? Biz bu videoda bu soruya açıklık getireceğiz. Eğer hazırsanız koltuğunuza kurulun ve bakalım Kuran değişmiş mi? Müslümanların Ramazan ayı Kuran ayı dedikleri bir dönemde biz de aklınızdaki bir soruya cevap verelim dedik. Birazdan şakirt bir arkadaşın birebir söylediği yalana şahit olacaksınız. İşte bu yalana geçmeden önce sizi biraz düşünmeye sevk edelim dedik. Lütfen biraz düşünün. Elinizde aslı olmayan sureti olduğunu bildiğiniz bir belge var. Bunun aslıyla aynı olup olmadığını nasıl ispatlarsınız? Yani bir suretin aslıyla aynı olup olmaması için ne gerekir? Tabii ki aslı gerekir. Aslı olmadan bir suretin aynı olduğunu iddia edilemezsiniz. Nitekim herhangi bir notere gidip elinizdeki belgeyi onaylatmaya kalkarsanız noter kesinlikle sizden aslını görmek isteyecektir. Kısacası Kuran değişti mi değişmedi sorusunu sormak için Muhammed zamanından, ki buraya dikkat, 4 halife zamanından bile değil, direkt Muhammed zamanından kalma Kuran parçalarına, hatta tamamına ihtiyacınız vardır. Gerçi 4 halife zamanından bile kalma Kuran parçası elimizde yok ama Muhammed zamanından kalma hiçbir ayet parçasının bile bu zamana ulaşmadığını, hatta Muhammed'in ölümünden birkaç yıl sonrasına bile ulaşmadığını iletirsek sanırım elinizdeki Kur'an'ın aslı mı sureti mi olduğu arasındaki o soru işaretlerini net olarak anlayabilirsiniz. Asıl yok ise o zaman Kur'an'ın değiştiği ya da değiştirilmediği gibi bir olguya aslında sahip olamazsınız. Bu teknik olarak mümkün değildir. Bu nedenle bize nurcular yalan söylemek zorunda kalırlar. En azından Osmanlı zamanından kalma Kuran olduğunu yalan söyleyerek iletiyorlar.
Yanı sıra insanın aklına bazen Kuran-ı Kerim değiştirildi mi sorusu takılabiliyor. Topkapı Sarayı'nda sergilenen Hazreti Osman'ın kanlı Kur'an-ı Kerim'ine karbon 14 metodu uygulanıyor. Karbon 14 metodu tarih eserlerin kaç yıl önce ait olduğunu gösteren metottur. Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'ine karbon 14 metodu uygulandığında gerçekten 1400 sene önceden gelmiş olan Kur'an-ı Kerim olduğunu öğreniyoruz. Ve günümüzdeki Kur'an-ı Kerimlerle karşılaştırdığımızda herhangi bir değişime karşılaşmıyoruz. Zaten böyle bir değişim olsa din düşmanları susmaz, her yerde barbar bağırır. Şu an hiç kimse çıkıp bir şey söyleyemiyor.
Ya arkadaş, bir insan bir yalana bu kadar mı inanabilir ya? Hadi inandık, anladık, tamam da bu kadar inanarak söyleyebilir mi peki? Bakın dikkat edin, videonun orijinalinde çok mutlu arkadaş. Neyse, sanırız ki bu açıklamaları nerede cahil var veya nerede bize inanmak isteyen aklını sokağa atmış kişi var, gelin onları kandıralım diye yapıyorlar. Çünkü bir karbon testi gerçekte kesin bir tarih vermez. Tarih aralığı verir. Yani kimse karbon testi yaparak tam Osman'ın zamanında Kuran var diyemez. Teknik olarak bu mümkün değil bir kere. 2. Karbon 14 testi yazının kendisine günümüz teknolojisinde yapılamaz. Yani karbon 14 testi sadece yazının yazıldığı materyal neyse, örneğin parşömen gibi ya da kağıt gibi buna yapılır. Bu nedenle de yazıldığı tarihi kesin olarak vermez. 3. Topkapı'daki Kur'an'a karbon 14 testi yapılmamıştır. Nerenizden neler uyduruyorsunuz arkadaş? Yani Topkapı Sarayı'ndaki Kur'an'a karbon 14 testi uygulandığına dair bir çalışma henüz yapılmamıştır. Yani gizlice bir çalışma yaptılar da bunu bütün dünyadan gizleyip bir tek bu şakirtlere ilettiler gibi düşünmek de bize biraz aptalca geliyor. Şunun altını çizerek net olarak söyleyelim ki uçaktaki ateist olarak bizim insanların inançlarıyla ilgili bir sorunumuz yok. İster inan ister inanma. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Ancak çıkıp insanların gözünün içine bakarak yalan söyleme bari. Bir de bunu sırıtarak yap. Arkadaşım, hangi karbon testi? Kim yapmış? Sonuçta hangi tarih aralığı çıkmış? Nerelerinden neler uydurduğu bilinmeyen sırf insanları kandırmak amaçlı bir açıklama aslında bu. Ayrıca Topkapı Sarayı'ndaki Kur'an'ın Osmanlı dönemine ait olmadığı zaten bariz bellidir. Yani karbon 14 testine gerek bile yok. Bakın, biraz tarih bilen herkes bu Kur'an'ın Osman'a ait olmadığını sadece Kur'an'a bakarak, bakarak bile görebilir.
O meşhur Hazreti Osman'ın okurken şehit edildiği iddia edilen Kuran. Hatta bakıyorsunuz Emevi küfisi o. 150 sene sonra falan. Üzerinde dediler kanıdır dediler. İşte onda analiz yapıldı. Karbon testi değil.
Karbon testine lüzum yok onun için.
Değil.
Kan olmadığı belli.
Derinin aldığı rutubet.
Bakın arkadaşlar, Topkapı Sarayı'ndaki Kuran hikayesi aslında şudur. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa 19. yüzyılın başında Osmanlı'nın en devrimci padişahlarından birisi olan 2. Mahmud'a bir Kuran hediye eder ve bu Kur'an'ın Osman'ın Kur'an'ı olduğunu söyler, üzerindeki lekenin de Osman'ın kanı olduğunu belirtir. İşte Topkapı Sarayı'ndaki Kur'an'ın altında yatan gerçek budur. Sadece Kavalalı Mehmet Ali Paşa dediği için Osman'a ait olduğu düşünülür. Tabi bazı kişiler az önceki videomuzda Yaşar Nuri Öztürk veya Murat Bardakçı olduğu için inanmayacaktır veya Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın hediye ettiği gerçeğine inanmak istemeyeceklerdir. Onlar için şu sitenin adresini verelim arkadaşlar. Kaynağın tam adresini videonun açıklamasından da bulabilirsiniz. Bakın, bilmeyenler için bu sitede yazan, İngilizce yazan bir paragrafın Türkçe karşılığını şimdi size okuyacağım. Bakın aynen şöyle yazıyor.
Bu Kuran, yani Topkapı Sarayı'ndaki Kur'an'dan bahsediyor, Halife Osman'a ait Kuran mıdır? Bunun cevabı hayır. Bu şekilde İslam dünyasının farklı zamanlarında ortaya çıkmış çok sayıda Kuran var. Semerkant, İstanbul, Petersburg, neredeyse hepsi Osman öldüğünde okuduğu Kuran olduğunu iddia ediyor. Kaldı ki el yazmaları açıkça gösteriyor ki yazım dili ve sesli harflerin kullanımı Emevi zamanından kalmıştır. Ayrıca bu el yazmasının Salah al-Din al-Munayid tarafından yapılan değerlendirmesinde Osman zamanından kalmadığı iletilmiştir. Hemen belirtelim, hani Yaşar Nuri Öztürk'ü ve Murat Bardakçı'yı beğenmeyenler ya da bizim söylediklerimize inanmayanlar için Al-Munayid İslam kaynakları konusunda dünyaca tanınan bir kişi olarak literatüre geçmiş birisidir ve İranlı bir Müslümandır. O da Kur'an'ın Osman zamanından kalmış olamayacağını belirtmektedir. Zaten Osman zamanından kalması üzerindeki Emevi dönemindeki Kufi yazım stili nedeniyle düşünülemez. Ancak Nurcular Kur'an'ın gerçekliğini ispatlayabilmek adına size apaçık gözünüzün içine baka baka yalanlar söyleyebilmektedirler. Çalışmamızın en başında belirttiğimiz gibi Osman zamanından kalma bir Kuran bile aslında Kur'an'ın değişmediği iddiasına yardım edemez. Bunun için bizzat Muhammed zamanından kalma Kuran materyalinin olması gerekmektedir. Osman'ın bile Kur'an'ı değiştirmediğinin bir kanıtı aslında yoktur. Ama bizlere küçüklüğümüzden, hatta okuldan beri öğretilen 4 halife dönemi iyi insanların dönemidir, Emeviler dönemi kötü insanların dönemidir diye bir tabu olduğu için sanki Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali çok iyi de Muaviye ve Yezid ile başlayan Emeviler çok kötüymüş gibi bir algımız var. Bakın bu hatalıdır. Ömer zamanında Kuran ayetlerinden kalan eksikliklerin literatüre sokulması da acaba Ömer veya Ardılı Osman Kuran konusunda daha detaycı yaklaşmış izlenimini verebilecek bir soruyu doğurmaktadır. Nurcular konunun bu kısmıyla ilgilenmezler. Onlar Caner Taslaman gibi aman Kuran değişmemiş olsun düşüncesi için resmen yalan söyleyebilmektedirler.
Başlangıçtan beri hiç ayrı bir Kuran çıkmamış. Baktığımızda Kuran'la ilgili bana göre uydurma bazı rivayetler var. Ama onlara rağmen ve birbirleriyle bu kadar savaşan topluluk olmasına rağmen tek bir Kuran var. Yani Şiilerin ayrı Kuran'ı, Hanefilerin ayrı Kuran'ı, Hanbeli'nin ayrı Kuran'ı, Mutezile'nin ayrı Kuran'ı, Afrika'dakinin ayrı Kuran'ı, Suudi Arabistan'daki Hindistan'ın olmamış.
Kur'an'ın değiştirilmemiş olmasının tek nedeninin tek bir Kuran olması olarak iletilmesi saçmadır, hatta saçmalık ötesidir. İsterseniz bunun ne kadar saçma olduğunu anlayabilmek için Buhari'nin Kuran faziletleri hadislerine bir bakalım. Gerçi Caner Taslaman bu hadisleri kabul etmiyor ama önemli değil. Buhari, Kur'an'ın toplanmasıyla ilgili bize 3 önemli bilgi vermektedir. Bunlardan ilki Sabit bin Zeyd'den yapılan aktarmadır. Buna göre Ebu Bekir özellikle Yemame Savaşı'nda ölen Kuran hafızlarından sonra Kur'an'ı ezbere bilenlerin sayısının azalmasına endişe eder ve Sabit bin Zeyd'i yanında Ömer varken çağırır. Sabit'ten Kur'an'ın kitap haline getirilmesini ister. Sabit karşı çıkar. Muhammed'in yapmadığı bir işi siz nasıl yaparsınız der. Ama Ebu Bekir ve Ömer Sabit'i ikna eder. Sabit de Kur'an'ın yazılı olduğu materyalleri toplar ve ezbere bilenlerin ezberledikleri ayetleri de yazılı hale getirir. Sonra bunları Ebu Bekir'e teslim eder. Ebu Bekir de Ömer'e verir. Ömer de kızı Hafsa'ya verir. Suriye, Azerbaycan vesaire gibi o tür yerlerin fethinden sonra başka şekillerde okunan Kur'anlar ortaya çıkmıştır. Yani Caner Taslaman'ın dediği gibi Kuran en başta birdir, tektir düşüncesi aslında doğru değildir. Herkes kendine göre bir Kuran yaratmıştır. Çünkü o zaman da gerçek olduğu söylenen tek bir Kuran vardır ve o da sadece Hafsa'dadır. İşin çarpıcı kısmı da zaten aslında burada başlar. Bu herkesin yarattığı Kur'an'daki ayrıcalıklar ya da ayrılıklar nedir? Bunu kesinlikle bilmiyoruz. İşte Buhari'nin aktardığı ikinci önemli bilgi de arkadaşlar buradan başlar. Osman Kur'an'daki birliği sağlamak için Hafsa'daki nüshaları alır ve başını yine Sabit bin Zeyd'in çektiği 3 kişilik bir komisyon kurarak sureleri musaflara aktarmaya başlar. Sabit bu süreçte Ahzab suresindeki bir ayeti kaybettiğini fark eder. Oysa bu ayeti Muhammed'den defalarca duymuştur ve sonunda ayeti bulur ve koyar. Soru şu: eğer bir ayeti kaybettiğini hatırladıysa hatırlayamadığı ayetler var mıdır? Veya yanlış hatırladığı olabilir mi? Ayrıca ayetleri unutmak veya hatırlamak mümkün ise Ebu Bekir zamanında ezberden alınan ayetlerde eksik veya fazla veya yanlış olamaz mı? Çünkü aynı süreçte görüyoruz ki başka insanlar da yine Kur'an'da eksik ayetlerden bahsetmektedirler. Osman bu nedenle de Kur'an'ı tek bir kitap haline getirme işine girişir. Buhari'nin ilettiği üçüncü önemli nokta ise Sabit bin Zeyd bir Kuran toplamayı başarır ve Hafsa'da alınan Kuran parçalarını geri verir. Sonrasında yeni Kuran birkaç kopya haline getirilerek fethedilen yeni ülkelere gönderilir ve Buhari hadislerine göre Osman'ın yeni müshaflarının dışındaki tüm Kur'anlar yakılır. Bakın altını çizerek söylüyorum. Tüm Kur'anlar yakılır. Yani aslında Kuran en başta tek midir? Bu bilinemez. Caner Taslaman tek kelimeyle sallamaktadır. Çünkü Osman kendi Kur'anların dışındakilerini yakmıştır. Herhalde Kur'an'ın İncil'den tek farkı da diğer farklı kitapları yok edebilecek siyasi güce sahip olabilmesidir. İseviler de bu söz konusu olmamıştır. Hristiyanlar ancak 300 sene sonra diğer nüshaları yok edebilme gücüne sahip oldukları için 325'te İznik Konsül'de sorunu çözebilmişlerdir. Osman siyasi gücü elinde tutabildiği için İslam'ın ilk yıllarında diğer nüshaları yok edebilmiştir. Eğer bu güce sahip olmasaydı şu anda İncil gibi farklı farklı Kur'anlardan elde edilmiş bir Kuran vardı. Sanırım buraya kadar olan Kuran macerasında eminiz ki sizin de aklınızda bir soru kaldı. Peki Hafsa'ya geri verilen Kuran parçaları nerede? Aslında bugün Kur'an'la ilgili birçok konuya cevap verilebilecek bir sorudur bu. Çünkü gerçekten Muhammed'den kaldığını düşünebileceğimiz Kuran parçaları Hafsa'daki Kur'an'dır.
Bunun hakkında iki konudan bahsedebiliriz. Birincisi, yani iki konuyla ilgili bir dedikodu var. Birincisi, Ebu Bekir zamanında Kuran ilk toplanmaya başladığında her şey yazıya aktarıldı ve Muhammed zamanında kalanlar, yani Hafsa'ya verilmedi, imha edildi. İkinci olarak da imha edilenler nasıl aktarıldı tabii ki onu bilmiyoruz ama ikinci olarak da Osman zamanında Kuran müshafları yapılınca artık Hafsa'daki Kur'an'a gerek kalmadığı söylendi ve Halife Mervan Hafsa'dan bu Kur'anları valiyken Osman'ın da emriyle istedi. Ama Hafsa vermedi. Hafsa öldüğünde de Halife Mervan, o zaman halife olmuştu, bu müshafları elde etti ve yok etti. Gerekçe olarak da ileride yanlış anlaşılma olmasın diye yaktım demiştir. Ama bu yakma eğilimi daha büyük bir yanlış anlaşılmaya yaratır aslında. Çünkü hadisleri Emeviler değiştirdi veya Emeviler uydurdu diyen Caner Taslaman, Edip Yüksel gibileri ellerindeki Kur'an'ın Mervan ve sonrasında yazılan Emevi anlayışı bir Kuran olmadığını şu anda ispatlayamazlar. Belki Mervan Kur'an'ın Muhammed zamanındakiyle birebir uyumlu olmadığını öğrenmesin diye Hafsa'daki parçaları, materyalleri yaktırmış olabilir. Bunun aksi söylenemez. Çünkü elimizdeki Muhammed dönemine ait bir Kuran verisi henüz yok. Hatta Osmanlı dönemine ait bir Kuran mushafı da yok. Ancak Caner Taslaman'ın bu konuda bol keseden sallaması tabii ki söz konusu yani.
Bir de karbon 14 deneyiyle de baktığımızda Peygamberimizin dönemi veyahut da Ebu Bekir, Ömer halifelerden birinin döneminde olduğu anlaşılan, mesela Birmingham'da nüsha var. Onun daha doğrusu tüm bir nüsha değil, belli sayfaları var. Ona baktığımızda işte günümüzdeki Kuran gibi o sayfalar.
Hani halk arasında bir deyim vardır ya, insanın gözünün içine baka baka yalan söylemek diye. İşte Caner Taslaman'ın bu videosu bu deyimi açıklamak için kullanılabilecek benzersiz kaynaklardan birisidir. Tabii karşısında Caner Bey nereden sallıyorsunuz bunları diyecek birisi olmayınca da düpedüz yalan söylemek normal, hatta kolay oluyor. Videomuzun en başında karbon 14 testinin yazıya değil, yazının yazıldığı materyale uyguladığını belirtmiştik. Bu da bize ulaşan parçaların aslında ne zaman yazıldığını tam olarak bilinmediğini iletmektedir. Ancak şunu net olarak biliyoruz ki parşömenler üretildikten ancak 100-150 yıl sonra kullanılmaktadır. Bunun nedeni kurumuş ve yıpranmış olan, daha sonra zamanla yıpranmış olan bir parşömenin üzerindeki yazının daha kaliteli ve daha fazla o yazının, o parçanın üzerinde kalabilmiş olmasıdır. Gelelim Caner Taslaman'ın söylediği Kur'an'a. İngiltere'de iki yapraktan oluşan ve sadece Kehf ve Taha surelerinin yazılı olduğu bir Kuran mevcuttur. Yapılan karbon 14 testiyle Kur'an'ın yazıldığı parşömenlerin %95 oranında milattan sonra 568 ile 645 yılları arasında olabileceği söylenmiştir. Yani Emevi dönemine de ait olabilir. Hatta Muhammed'den öncesine de ait olmuş olabilir. Bu iki bilgi aslında bize iki sonuç çıkartmaktadır. Birincisi karbon 14 testi tam bir tarih vermez. Yani az önce dedi ya arkadaş, bu Şakirt arkadaş. Efendim Kur'an'a işte uygulanmış, karbon 14 uygulanmış Topkapı'daki Kur'an'a Osmanlı zamanı çıkmış. Öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi karbon 14 testleri iki tarih arasını verir.
Ve sonuçlar %100 değildir hiçbir zaman. Sonuçta Kuran 568 yılında yazılmış olamaz eğer o arkadaşın dediğine göre bakarsak. Çünkü Muhammed'in 571'inde yolunda doğduğu söylenmektedir Müslümanlar tarafından. Ve ilk ayette 610 yılında Muhammed tarafından söylenmiştir. İkinci olarak da bu test yazının tarihini vermez. Yani burada karbon 14 testi yapılan materyal parşömenin kendisidir. Bu nedenle ortaya çıkan tarih Kur'an'ın yazıldığı tarihi değil, parşömenin elde edildiği hayvanın öldürüldüğü tarihi göstermektedir. Kur'an'ın yazıldığı tarihi göstermez. Nitekim Suudi Arabistan'daki Kral Faysal Araştırma ve İslam Araştırmaları Merkezi'nde benzer ifadelerle parşömenin tarihinin Kur'an'ın yazıldığı tarihi yansıtmadığı iletilmiştir. Çünkü bazı batılı araştırmacılar tarihlendirmenin 568 yılından başlamasından ötürü Muhammed'den öncesine ait Kuran bulduk şeklinde bir yorum yapmışlardır. Birçok İslam araştırmacısı da doğal olarak buna karşı gelmiştir. Parşömenlerin değer tarihlendirilmesi yazıldığı tarihi göstermez, derinin elde edildiği hayvanın öldürüldüğü tarihi gösterir demişlerdir. Nitekim ülkemizin Kuran tarihi araştırmacılarından olan Tayyar Altıkulaç da bu parçaların Muhammed zamanı değil ancak olsa olsa Osman zamanında bazı sahabelerin not aldıkları ayetler olabileceğini söylemiştir. Tabi yine de İngiltere'deki Kur'an'ın sadece iki yaprak olması ve 18 ve 20. surelerden parçalar olması, üstelik bunun da deformeler nedeniyle tam olmaması birçok soru işareti de beraberinde barındırmaktadır. Mesela gerçekten Osmanlı dönemine ait bir Kuran mı? Bakın, Kuran tarihlendirmesi konusunda dediğim gibi dünyanın en önemli isimlerinden birisi olan Tayyar Altıkulaç şöyle bir ifade kullanmaktadır.
İnsanların ittifak ettiği, ha burada bir eksiklik yok, burada bir fazlalık da yok, burada bir yanlışlık da yok diye birleştiği nushalar hangi nushalardır? Hazreti Osman'ın nushalarıdır. Ashab burada icma etmiş. Efendim ondan sonra şöyle mi olmuş, böyle mi olmuş? Hazreti Ebubekir zamanında vahiy malzemesi şöyleydi de sonra böyle oldu. Beni hiç ilgilendirmiyor arkadaş.
Bakın duyduğunuz üzere Tayyar Altıkulaç, efendim benim için Osman Mustafa yeterli çünkü Osman Mustafa'nda kimler ortak kalmış? Sahabeler, insanlar ortak kalmış demektedir. Bu aynen bir Hristiyanın çıkıp bizi ilgilendiren 325 yılında din adamlarının ortak kaldıkları bir eksik veya fazla yok dedikleri İncil'dir demesi gibidir. Eğer Osman öncesi sizi ilgilendirmiyorsa Kur'an'ın İncil'den ne farkı kalır? Az önce anlattım. Özellikle Yemame Savaşı'nda birçok Kuran ezbercisi ölmüştür. Kaldı ki çalışma sırasında biri ayet unuttuğunu itiraf etmiş. Bununla ilgili hadisi de size ilettim. Fazladan ayette hatırlanmış olamaz mı? Olabilir. Veya yanlış hatırlanmış olamaz mı? Olabilir. Nitekim şunu bilimsel olarak ekleyelim.
Bir insan beyni anılarını kısa bir zaman gerçeğe yakın hatırlayabilir. Genel olarak bir sene sonra hatırladığınız anıların %70-%80 kadarı hatalıdır. Yani o Kuran toplandığında insan beyninin bir özelliği olarak ayetlerde hatalar olmuş olması %100'e yakındır. Yazının önemi işte arkadaşlar burada başlar. Bakın çünkü yazılar bir sene sonra kadar değişmez. Mervan'ın Hafsa'daki materyalleri yok etmesinin nedeni o materyaller ile ezberlenenlerin arasında fark olmuş olması ya da aynı olmamaları ya da çelişkiler olması olabilir. Halife Osman ve ekibi buna önem vermemiş veya aldırış etmemiş de olabilirler. Ancak Mervan'ın daha ileriki dönemleri yönettiğini ve İslam'ın artık daha geniş arazilerde hüküm sürdüğünü düşünürseniz artık Kur'an'ın muhatap sayısının artmasının anlaşmazlıklar veya soru işaretleri doğurmuş olmasına herhangi bir tahammül olamayacağını idrak etmiş olmanız lazım. Ya yanlış anlamayın ama ben bu adamı cidden seviyorum. Birincisi çok humanist bir karakteri var. Arada sırada ateistlere sersebit gibi Türkçe veya diğer dillerde olmayan hakaretvari yaklaşımları da olmasa böyle bir karakter ile karşı olduğuma çok sevineceğim. En azından iyi niyetli birisidir. Yani Edip Yüksel için yani derler ya böyle düşman dost başına diye. Tabii biz Edip Yüksel'le düşman değiliz. Bence biz ateistler Edip Yüksel, Sinan Canan, İhsan Eliaçık gibi kişilerle bu ülkede farklı da düşünsek, birbirimizi eleştirsek de birlikte bir araya yaşayabileceğimizin kanıtlarıyız. Palavra sıkan nurcuların müsabaka veya düşman gibi algılamalarından çok daha dostane ilişkiler kurabilir, tartışabilir ve sonunda birbirimize iyi ki varsınız diyebiliriz. Neyse, Edip Yüksel konusunu dediğim gibi ikinci bölümde ele alacağız. Yani bu itiraza ikinci bölümde cevap vereceğiz. Birinci bölümü burada bitirelim. Tabii buraya kadar videomuzu izlediyseniz ve abone değilseniz, abone olmamışsanız abone olmayı, bildirimleri açarak videolarımıza anında haberdar olmayı, tabii ki bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir de şunu unutmayın ki tüm bağnazlıklar üzerlerine gidildikçe biterler.